Sessiz Kuşak. İşte o ekmeği karneyle aldığımız günler cümlesini başlatan ve her sohbeti bir anda nostaljik bir yolculuğa çeviren efsane nesil. Sessiz dediklerine bakmayın. Evde televizyonun sesi biraz fazla açılsa, kapat, elektrik boşa gitmesin, zengin miyiz biz diye odayı inleten bir yankı gibi gelirler. Bu kuşak için hayatın normali yokluk ve yoksulluktu. Bu yüzden en sıradan şeyleri bile müthiş bir lüks olarak görürler. Fedakarlığın kitabını yazmış bu kuşağın favori aktivitesi nedir biliyor musunuz? Her şeyi onarıp tamir etmek. Dedemizin elli yıllık takım çantasındaki garip aletler her an işe yarayabilir. Eski radyoları açıp saatlerce haber dinlemek ise onların Netflix maratonu gibiydi. Aç bakalım T R T'yi, dünya ne alemdeymiş bir öğrenelim dediklerinde sanki savaşın kaderini belirleyecek bir tartışma izleniyor sanırdınız. Sessiz Kuşak üyeleri sosyal medyada göremeyeceğiniz ama mahallede her gün herkesin selam verdiği mahallenin çınarıdır. Wi-Fi'yi bulut sanan, torunlarının tabletini uzay aracı gibi inceleyen ama bir masal anlatmaya başladıklarında herkesin pür dikkat kesildiği o muazzam insanlar. Onlar için çok konuşmazlar, çok iş yaparlar demiştik değil mi? Ama bir kere konuşmaya başladıklarında o ah o eski bayramlar cümlesiyle saatler süren hikayelere kendinizi hazırlasanız iyi olur. Baby Boomers, işte İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyaya gelmiş. Savaşın küllerinden umutla doğmuş, köyden kente göçün rüzgarını arkasına alıp şehirleşmenin hızlı temposuna ayak uydurmuş kuşak. Bu nesil, hadi gel köyümüze geri dönelim şarkılarıyla büyüdü ama realiteye gelince şehirde kaldı, işini buldu, evini yaptı ve ah o eski köy hayatı deyip hayıflanmaya devam etti. Eğer evde bizim zamanımızda her şey daha zordu ya da o kadar çok çalışırdık ki gece gündüz demeden gibi cümleler yankılanıyorsa bir boomer'la aynı çatının altındasınız demektir. Onlar kara tahtanın ve mahalle kahvelerinin gediklisi, piknikte semaver kaynatmanın ustasıdırlar. Gençliklerinin en parlak günleri, mahalle aralarında yapılan sokak maçları, çekirdek çitleyip radyo dinlemeler ve her cümlenin sonunda bir ne güzel günlerdi eklemesiydi. Yani özetle tam bir nostalji bombası. Teknolojiyle ilişkileri ise biraz karmaşıktır. Onlara göre bir telefon sadece arama yapar ve en iyi kamera gözle gördüğümüzdür. Facebook'ta bugünkü düşüncelerini paylaşan ya da WhatsApp'taki her aile grubunda günaydın çiçeklerim mesajı atan teyzelerimiz ve amcalarımız Boomers'ın modern yüzüdür. Torunlarıyla oyun oynamaya çalışırken konsolun kumandasını ters tutmaları ise her seferinde güldüren bir detaydır. Eğlenceye gelince eskiden piknikte mangal ve radyo keyfi onlar için bir festivaldi. Şimdi ise en büyük zevkleri gençlerin yaşamını anlamaya çalışırken şimdi sizin işiniz kolay, bizim zamanımızda diyerek bir anı patlatmak. İşte bu yüzden bir boomer'la vakit geçirirken o geçmişe duyulan sevgiye ve biraz da muzip rekabete hazırlıklı olun. X kuşağı. İşte sokaklarda misket oynayıp dizlerini çim yeşili yapan, televizyonun siyah beyazdan renkliye geçtiği anı hatırlayan ve T R T'nin her yeni programını olay gibi izleyen kuşak.
İkinci kanal ne zaman gelecek diye merakla beklerken akşamları çıkan tek kanallı haber bültenlerinde bu kadar da olmaz diye homurdanan biraz isyankar, biraz realist insanlar. Bu kuşak arabeskten rock'a, Zeki Müren'den Cem Karaca'ya kadar geniş bir müzik yelpazesini aynı kasette dinleyebilecek bir nesil. Gençliklerinde mahallenin köşesinde toplanıp kaset değiş tokuşu yaparken bir yandan da aman bu şarkı çıkınca sesi kısalım, komşu kızmasın diye uyarı almışlardır. Çocukluk anılarında sokakta oyun oynamak, gazoz kapağı biriktirmek ve akşam ezanı okunmadan evde ol komutu klasikleşmiştir. Yetişkinliğe adım attıklarında ise ekonomik krizlerin kasıp kavurduğu yıllarda hayatta kalmayı öğrendiler. Onlar için iş sadece para kazanma yeri değil, aynı zamanda disiplin ve ciddiyet gerektiren bir yaşam biçimidir. Modern iş tanımlarındaki boş beleş işler tabiri onların kulağına bir türlü hoş gelmez. O yüzden bir X kuşağı mensubuna hayali bir metaverse projesinden bahsettiğinizde size o işten ekmek çıkar mı oğlum kızım diye sormaları kaçınılmazdır. Ancak bu ciddi ve azimli tavırlarının yanında bir Walkman gördüklerinde gözlerinde parlayan o nostaljik ışıltı gençlik yıllarının özgür ruhunu hemen hatırlatır. Kasetlerin kurşun kalemle geri sarıldığı günleri unutmazlar. Hatta bu anları hatırlamak bile yüzlerinde kocaman bir gülümseme oluşturur. Modern dünyanın hızlı temposuna yetişmeye çalışırken bir yandan da bizim zamanımızda internet falan yoktu, dışarı çıkıp top oynardık demeyi ihmal etmezler. doksanların coşkulu enerjisiyle çocukluğunu geçiren ve iki binlerin dijital devrimiyle gençliğini yaşayan, sokak oyunlarından Mario seni kurtaracağım diye koştura koştura eve giren nesil. Ve evet, üniversite onlar için kutsal bir kapıydı. Okursam iş bulurum inancıyla yıllarca ders çalıştılar. Ama diplomalarını aldıklarında yaşadıkları hayaller Paris, gerçekler Sivas gerçeği o umut dolu yüzleri bir anda düşünceli ifadeye dönüştürdü. Sosyal medyanın temelleri atıldığında M S N'deki ilk profil fotoğraflarını titizlikle seçen bu kuşaktı. M S N nickine kalpli anlamlı şarkı sözleri ekleyelim mi sorusu onlar için gençliğin en önemli estetik meselelerinden biriydi. Nokia otuz üç on'la yılan oynarken bile rekorumu kimse geçemez diye düşünen, telefon çaldığında melodiyi kendi besteleyen yaratıcı zihinler bu jenerasyonda saklı. İş hayatına atıldıklarında ise kuralları yeniden yazan bir nesil oldular. İş görüşmelerinde ne kadar maaş alacağım diye sormaktan çekinmeyen, sadece çalışmak yetmez, tatilde benim hakkım mottosunu savunan ilk nesil. Çalışma saatlerinin esnek olmasını istemeleri bu kuşağı biraz şımarık bulan eski kuşakların şaşkın bakışlarına neden olmuştur. Ama onlar iş hayatındaki performanslarının ölçülmesini görün bakın benden daha iyisi var mı diyerek cesurca karşıladılar. Peki ya gelecek kaygısı? İşte burada Y kuşağı gelecek kaygısını adeta göbek adı yapmıştır. Teknolojiye hızlıca adapte olmalarına rağmen bir yandan da bu kadar hızlı değişim iyi mi diye soran ve kendilerini sürekli bir bilinmezlik denizinde hisseden nesil. Özetle Y kuşağı nostaljiyle yenilik arasında sıkışmış, ne yaparsa yapsın asla durup dinlenmeyen, gelecekten umudu kesmeden devam eden bir kuşak.
İşte karşınızda Wi-Fi yoksa hayat yok mottosuyla dünyaya gözlerini açmış ve dijital dünyanın kollarında büyümüş nesil. Türk dizilerinden global meme kültürüne kadar her alanda tam bir bilgi deposu. TikTok'ta viral olmuş en son dans trendini ve Spotify listelerine giren en yeni şarkıyı ilk onlar bilir. Evde internetin hızı bir an yavaşlasa, gözlerde beliren drama ve "ben bu evde yaşayamam" diye yükselen iç çekiş tanıdık geliyorsa bir Z kuşağı mensubuyla yaşıyorsunuz demektir. Z kuşağının en dikkat çeken özelliklerinden biri bireyselliklerine düşkün olmalarıdır. Kendilerine has stilleri, kimsenin onayına ihtiyaç duymadan sergiledikleri cesur tavırları vardır. Bugün influencer kelimesinin anlam kazanmasının arkasında onların etkisi vardır. Çünkü Z kuşağı sadece izleyici değil, içerik üreticisidir. En son trendlerin peşinde koşarken bir yandan da yaratıcı videolar ve viral içeriklerle dünyayı şaşırtırlar. Onlarla iletişim kurarken kısa ve net olun. "Sizlere uzun uzadıya bir şey anlatayım" diye bir cümleye başladığınızda onlar çoktan on beş saniyelik başka bir videoya geçmiştir bile. Kısa ve öz mesajlarla yakalarsanız sizin en sadık takipçiniz olabilirler. Ve evet, sabırsızlıkları meşhurdur. Bir Z kuşağı için yüklenmeyen bir sayfa sanki felaket senaryosu gibidir. Ama tüm bu hız ve teknoloji aşkına rağmen bu kuşak toplumsal konularda oldukça duyarlı ve farkındalığı yüksek bireylerden oluşur. Sosyal adalet, çevre sorunları ve özgürlük gibi kavramlar Z kuşağının ateşli tartışma konuları arasındadır. Onlar espri anlayışlarıyla herkesi güldüren ama bir yandan da bu dünyayı değiştirmeliyiz diyen, hem ciddiyetin hem de eğlencenin ustası olan bir kuşak. Alfa kuşağı, işte dijital devrimin doğuştan çocukları, teknolojiyle neredeyse beşikte tanışan nesil. Onlar için teknoloji bir lüks değil, hayatın olmazsa olmazı. "Alexa, ödevimi yap" ya da "Hey Google, bu nasıl çözülüyor" cümlelerini en rahat şekilde söyleyen, kodlama öğrenmeye okul öncesi yaşta başlayarak herkesi şaşırtan doğuştan minik teknoloji guruları. Alışveriş mi? Ellerinde tablet, bebek yaşta sepete ekleyi keşfeden bu kuşak için her şey çevrim içi. Oyunlar mı? Artık misket ya da saklambaç oynamak yok. V R gözlükleriyle sanal dünyalarda destan yazıyorlar. Okulda tabletle ders çalışıp molalarda arkadaşlarına "Bu app harika, sen de indir" diyen alfa çocukları dijitalleşmenin sınırlarını zorluyor. Aileler için en büyük korku, "İnternet gitti" cümlesinin evde yankılanması. O an yaşanan kaos bir anı şakacıktan bir apokaliptik senaryoya çevirebilir. Tüm cihazlar sustuğunda alfa kuşağının gözlerindeki şaşkınlığı görmek paha biçilemezdir. Bu kuşak için dünya tek bir tık uzaklıktadır. Sosyal medyada, çevrim içi oyun platformlarında ve eğitim uygulamalarında uluslararası arkadaşlıklar kurar, kültürel sınırları aşar ve geleceğin inovasyon motoru olacağının sinyallerini şimdiden verir. Hayalleri sadece hayal değil, onlar için her şey teknoloji ve yaratıcılıkla gerçeğe dönüşebilir. Bu nesil geleceğin parlak ekranlarında parlayacak gibi görünüyor.